Uzmanlar gelecek haftalarda FED tarafından beklenen açıklamayla altın piyasalarının düşüşe yol açacağını söylerken Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ise enflasyonun düşürülmesine ve yastık altındaki altınların sisteme kazandırılmasına ilişkin adımlarını açıkladı. Bu açıklamaların ardından döviz piyasalarında kısa vadede düşüş sağlandığı, mevcut seyrine direnç göstermeye devam edeceği belirtildi. Fed'in faiz yükseltme adımlarından dolayı altında bir düşüşün olduğunu söyleyen Kiraz Altın işletmecisi İzzet Kiraz, altın piyasalarını ilerleyen günlerde yükseleceğini söyledi.
Bu hafta da faiz endişesiyle Fed'in bu ay sonunda faiz yükselteceği spekülasyonuyla altın biraz daha gerilemeye başladı. Şu an için stabil seyrediyor. 808 bandında 1 lira 2 lira aşağı yukarı seyrediyor. Yükseleceğini düşünüyoruz ama öncelikle bu faiz artırımı olursa bir miktar daha geriye gelebilir. Sonrasında altın şu Mart ayı itibariyle yükselişe geçecektir.
Kiraz, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalardan sonra dövizin biraz gerilediğini söylerken kurda ani iniş çıkışları beklemediklerini söyledi.
Yastık altındaki altınların bir şekilde kazanılma sağlanması açısından etkili oldu. Dolar biraz bir miktar geri yapsa da hala direnç noktasında seyrediyor. Şu an için dolar 13.47 13.50 bandında gidip geliyor. Bu sürecin böyle süreceğini devam edeceğini düşünüyorum. Euro'da da görüntü tam tersine bir miktar daha düşüş gibi gözüküyor. 15.26 15.30 bandında seyrediyor Euro'da şu anda. Dövizle alakalı da önümüzdeki süreçte ülke içindeki enflasyon buna çok etkili olacak. Tabii siyasi faiz de bunda çok etkili olacak. Merkez Bankamızın alacağı kararlar da etkili olacak. Bunun akabinde döviz şekillenir ama dövizde ani iniş çıkışlar şu an için beklemiyoruz.
İşte yeni haftada altın ve döviz kurundaki son durum.
Şu an için çeyrek altın 1350 lira, yarım altın 2700 lira, Cumhuriyet altını 5400 lira, ata 5540 lira, 2,5'lu gramse ata 13.350 lira, 22 ayar bilezik 788 lira, 24 ayar has altın 808-809 bandında işlem görüyor an itibariyle. Amerikan doları 13.47'den işlem görüyor. Euro 15.25'ten işlem görüyor an itibariyle.